Zhangjianihao Toho Furano karşısında. Evet, hemen bilgi ekranına bakıyoruz. Evet, Matsuyama falan filan. Şifreyi isteyen dostlar için paylaşıyorum kardeşim. Kojiro bilenmiş vaziyette. Takım zaten akıyor. Takım konuşuyor. Bu Flamengo ve Toho'lu maçlarda level artmıyor işin tuhafı. Hep level sabit. Evet. Biraz ses açalım. Evet, rakibimiz maça başladı. Bu arada ben de yorumlarınızı okuyayım. Onlara bir cevap vereyim. Bir dostumuz demiş ki Musashi neden kötü? Oğlum bak bir dur ya, bir dur ya. Daha maç başlamadı hemen atak atak atak. Gerçi Wakashimazu var lan. Oynasın enayiler. Vay be. Misugi neden kötü demiş dostumuz. Vallahi kardeşim ben de bilmiyorum ya. Ben de anlamadım. Herhalde bu Toho'nun gücünü göstermek için yapılan bir şey. Hatırlarsan Flamengo'lu maçlarımıza da işte Carlos bayağı bir toramandı. Geleni geçene bir dünya gol attı. Ama en sonunda ne oldu? Tsubasa oha hepsi şeye gelmiş lan. Işınlanıyor herifler. Hadi yakala ve atağa başlayalım. <laughs> Bir dostumuz demiş ki mobilde açmak için ne yapmak lazım? Bu konuyla alakalı Batu kardeşimiz bir video çekti. Ben de videoyu bu kanalın topluluk kısmında, yani topluluk bölümünde paylaştım. O, oradaki paylaşımlardan bakabilirsin kardeşim, faydalanabilirsin. Bir dostumuz demiş ki Shingo Aoi'yi ekleyebilir miyiz? Shingo Aoi'yi şöyle ekleyebiliriz. Tamamen karakteri sen oluşturuyorsun. Yani var olan bir oyuncuyu değiştirebilirsin. Mesela Nitta'yı ismini silip Aoi yazıp ne offside lan? Ha, rakip mi offside'e düştü? Ha, onda bir sıkıntı yok. Ben diyorum ben mi ne ara offside'ım falan. İşte yorumları okunca böyle karışıyor da. Şu Kamiller de bir bırakmadılar ki bir oynayalım ya. Öh. Ya bırakın şey yapsınlar ya, bırakın. Tepikle. O işte oyuncunun ismini değiştireceksin. Oyuncunun forma rengini, şusunu, busunu, tipini vesaire. Her türlü şunu değiştirip tamamen kendin oluştur. Şükür yaradana. İndir şu topu be. Furano yardırdı kardeşim. Ama bize sökmez. Bir sürü arkadaşımız hala link istiyor. Linki yani konusunu paylaşmama rağmen hala link isteyenler var. Her videonun bilgi kısmında linki paylaşıyorum. Yani konusunu paylaşıyorum. Oradan Tsubasa Türkiye Net sitesinden indirip faydalanabilirsiniz. Bir dostumuz demiş ki Hex Editor nasıl kurulur? Şimdi normal program kurar gibi kurarsın ama kodları ve offsetleri de yine Tsubasa T R Net'ten faydalanabilirsin. Şimdi evet. Maşallah lan, ışınlanıyor mu oğlum bunlar?
Evet, Kojiro aldı. Önünde bir adam. Yapıştırdı Tiger'ı. Tükürük şutu. Güle güle. Gol geldi. Güzel bir gol attık. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Eyvallah. Yalnız Furano deli oynuyor ha. Ama Wakashimazu'yu geçemiyor enayiler. Herkes ileri. Furano Chiata. Vay. Yürek mi yedin aslanım? Dur lan bir yumruk yapalım bakalım. Çıkaracak mı? Direğe çarptı. Neyse fazla şey yapmamak lazımmış demek ki. Diğer dostlarımın yorumları da oldukça güzeldi. Oha, enerjiye bak. Oğlum bunlar bayağı bildiğin pataküte dalıyorlar lan adama. Sorimachi. Sarumachi'ye de bir diving header falan eklese. Çünkü adam bunun ustası yani. Tamam. Bu müzik de var ya, Toho inanılmaz bir uyum sağlıyor. Müzik bildiğin inanılmaz bir şey gösteriyor yani. Yapıştır lan. Kojiro'ya bir orta. <laughs> Sandalyede son ömürlerini yaşıyor. Güle güle. Sana da güle güle. <laughs> Ve gol geldi, iki sıfır. Toho bu maçta gene gol olup yağacak. Ulan ben Musashi'den çok daha güzel şeyler bekliyordum ama işte maalesef sizin de yorumlarda bahsettiğiniz gibi Musashi gerçekten Borusan Nankatsu öten bir takım herhalde. Offside tuzağını bu maç yapmıyormuş. Aslında burada yapacak. Çünkü ben bayağı fark attım. Belki o hamleleriyle Misugi direkt oyunun kaderini değiştirip atağı ona göre belirleyebilecekti yani. Evet, bu arada Furano Matsuyama ile çalım şov yapıyor. Dur lan dur. Offside'e dursunlar dur.
Vay be. Muhteşem bir görsel. İleri tepikle. Ya bu Wakashimazu da mal mıdır nedir ya? Kardeşim ileri tepikleyeceksin. Bir dünya adam var ileride. Koyaga'ya şey yapıyor. Koyaga'ya at. Ki Wakashimazu'nun serideki ilk olayı da bu zaten. Direkt giriyor Furano maçında. Ve girer girmez Koyaga'ya diyor ki topu sana atacağım, ileri doğru koş. Harbiden yakalıyor ve topu ileri doğru atıyor. Halbuki o Matsuyama o penaltıyı atsa belki o maçta şey kazanacak. Furano kazanacak yani. Tan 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 tan. Sawada. Toho kombi. Yapıştır bakayım. Lan. Ver şu topu kardeşim. Dur lan dur. Dur şunu offside'a düşürelim şunları. Hep onlar mı offside tuzağı yapacak? Aferin lan. Bırak bırak. Geri geri geri. Vallahi şöyle söyleyeyim. Misugi'yi ben kendim pas vermiştim. Furano'da Matsuyama tüm topları kendi kapıyor. Vay be. Buna rağmen gol yedik. Helal olsun. Helal olsun. Şu maçı oynarken şeyi düşünüyorum. Şimdi rahatız. Gözlerimiz cavcaklı. Ama Nankatsu'yla ne yapacağız? Pas pas pas. Haydi kardeşim. Bir çalım.
Bu arada Sorimachi'nin on değil de on bir numara olması gözlerimden kaçmadı. Yani işin enteresan tarafı normalde yani C T ikide Sorimachi on numara. Kojiro dokuz numarayı alıyor. Şu bir gol daha atarsak Röveşat'a görelim be. Oo. Güzel. üç bir. Yalnız Furano'yu yönlendirmek isterdim ya. Cidden çok iyiler. Yani nerede o Musashi kazmaları, nerede bu takım ya? Bu takım harika olmuş. Bu takım Nankatsu'nun içinden geçer. Evet, ilk yarı bitti. Maç Musashi maçı kadar kolay değil. Sorimachi ile çalım yapsak, Sawada ile oyunu mu açsak? Neler yapsak? Gerçi oyun bizde ya. Gel lan kerata. Aa, bunda Eagle Tackle vardı lan. Aklımdan gitmiş ha. Bazen böyle hala C T ikinin hacks'iz versiyonlarını oynadığımı düşünüyorum böyle. Oynarken. Tan tan tarırı tan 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 tarırı tan tan tarırı tan tarırı. Kojiro biraz dinlesin. Fake atsak Sawada gider mi? Yapıştır be, boşver. Rakip dişli ya. Böyle atak da vurdurmuyor oğlum. Ne yapıyorsunuz lan siz? Manyak herifler. Evet Furano dur. Geç geç. Şunu atarsa penaltı olsun. Şey offside olsun aman. Hadi bir pas at ve offside. Haydi bakayım. Bir kere düştüm, bir daha düşebilirsin.
Oo, çalıma girecek yiğidim. Wakashimazu tokatlar adam oğlum. Bu adam karate biliyor lan. Ayt. Evet. Oy. Rakip olanca hızıyla geri dönmek istiyorken Toho iyi bir atak yapmanın derdinde. Kime pas atsak ki? Offside belası var. Yoksa direkt on bir atmıştım orada. Ryuga Kojiro. Top aldı. Önüne baktı. Bir çalım. Böh. Oğlum sen isimsiz oyunculardan top kaptırıyorsan yarın öbür gün hapı yuttuk. Yani Dünya Kupası'nda falan. Niye böyle şeyler yapıyorsun kardeşim? Dur lan. Ver pas offside. Kaldır kaldır bayrağı kaldır. Aa, o beş numara bozmuş. Allah cezasını verecek. Çak lan. Delikanlı mısın aslanım? Bakalım kim şey yapacak. Adam be. Işık hızında yakaladı bu sefer. Çak bir Tiger daha. Güle güle. Çok enteresan gitmiyor ama şey kalmamış. Tamam Kojiro dinlensin o zaman ya. Sen dal, sen yat. Matsuyama oğlum sen bile bu maçı çeviremezsin. Salondan bırakın. Aa dur. İki kaptan kapışsın bir bakayım.
Hadi bakayım bir de böyle deneyelim. Ve lan. Demek ki işte aldanma çocuksu masum yüzüne ya. Sawada'nın sazı eline almasının zamanıdır. Nasıl lan? Hayda. O, o, o niye ya? Hayırdır kardeşim? Oğlum ilk defa böyle bir şey görüyorum ha. Adamın neresi var? Kojiro mu pert acaba? Olabilir. Yani öyle bir kıstas belirlemiş olabilirler. Ya oğlum yeter be. Gel lan. Sawada Matsuyama'ya çalım atarsa tamam kardeşim. Adam krallığını ilan etti. Matsuyama sen git. Yoshikawa ile evinin evini döşe kardeşim. Senden bir şey olmaz bak. Sawada da çalım atıyorsa ne bileyim ya. Matsuyama lan bu. Sawada'dan çalım şov izliyoruz. Yapıştır bakayım. Direkten döndü be. Sawada affetmedi valla. Yemin ediyorum içimden o geçiyor. Diyorum ki bak dibine attım. Orada bir dünya adam var. Kör hakem. Sinirim bozuldu. Ha bu da offside. Yok değilmiş. Oho kaleci çoktan yerine geçti bile ya. Bu şeyi açmak zor olacak ama. Ya böyle karmaşık pozisyonlarda ya rakip topu kapıyor ya da top böyle genelde out'a falan gidiyor ama bir çak bakayım bir dene. Yok. Kale boş ama. Kale boş. Yaz bunu kardeşim. Kojiro'dan harika bir gol daha. <clears throat> Matsuyama'dan çalım şov maçın sonlarına doğru. Hop. Eagle shoot. Wakashimazu acaba? Evet, bu sefer başarılı. Bu hareket zaten bir kere başarısız oldu ya. Öbür türlü hep kazandı yani adam. Lan pas atsam şimdi bu da verkaç falan yapsa. Garanti offside'e kalırım. Onu biliyorum yani. Top nereye gelmiş? Gel lan. Nasılsa beni yenemiyorsunuz. Al hadi çak bir tane daha. Hop level upgrade. Çak hadi çak, kaleyi de boş bırakıyorum hadi. Wakashimazu var, atamazsın ki. Bakalım bir de yumruk denesin. Helal. Havada yapmıyor mu yumruğu? <laughs> Offside. <laughs> Ya. Epik taktik oğlum bu. Sorry maçı. Bu da mı offside diyecektik ki maç bitti. Evet, Nankatsu'ya geri döndük. Yani işte attan attan inip eşeğe binmek hakikaten bu olsa gerek. Allah'ım yarabbim. Adamda özel kurtarış falan vardı. Bir de şu kaleciye bak. Allah'ım. Allah'ım aklımı çıldıracağım. Evet dostlar. İlginç bir maçtı. Sırada attan inip eşeğe bindiğimiz bu maç var. O da bir sonraki bölümde. O bölüme kadar kendinize iyi bakın.